Merhaba arkadaşlar, YapYap kanalına hoş geldiniz. Ben Tayfun. YapYap kanalında sizlere pratik çözümler sunacağız. Sene iki bin on dört ama her an elektrikler kesilebilir. Bunun için size boya kalemiyle nasıl mum yapacağınızı göstereceğim. Hazır mısınız? Evet, önce malzemeleri söylüyorum. Boya kalemleri, tabak ve çakmak. Evet, ben kahverengi boyayı tercih ediyorum arkadaşlar. Siz de istediğiniz renkten seçebilirsiniz. Çakmağımızı yakıyoruz. Boyayı bu şekilde tabağa eritiyoruz. Evet, gördüğünüz gibi bu işlemi kağıda gelene kadar yapacağız. Boyamızı tabağa dik bir şekilde yerleştiriyoruz. Tekrardan yakmaya başladık. Yakmaya devam ediyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi yanıyor. Evet arkadaşlar, mumumuz hazır. Yaklaşık bir saat yanmaya devam edecek. Ee, söndüğü takdirde diğer boyaları da yakabilirsiniz. Kanalımızı takip etmek için sağ alt köşedeki abone olun butonuna basın.